Yatırımcıya neler sunduk? Avantajlarımız nelerdi? Niye bizi tercih ettiler?
Şimdi şöyle, biz aslında iki bin on dokuz Haziran'da bu projeyi çıktıktan sonra ilk altı ay evet çok güzel satışlarımız oldu ama beklediğimiz süratte değildi ilk etapta. Ve hemen arkasına da zaten pandemi patladı. Pandemi aslında bizim için bir nevi avantaj da oldu. Çünkü pandemide evde oturduğumuz için daha çok çalışma vaktimiz oldu ve kendi içimizde bir yapılanmaya da gittik. Çünkü biliyorduk bir gün bu pandemi geçecek, uçuşlar açılacak ve yatırımcılarımız, misafirlerimiz, eski müşterilerimiz, yeni müşterilerimiz, herkes Kıbrıs'a bir akın halinde olacak diye düşündük. Ve o dönemde satış ekibimizi genişlettik. Onun yanında marketing departmanımızı büyüttük ve uçuşlar açılana kadar, yani bu pandemi geçene kadar e, tamamen hazırlanma dönemi olarak gördük kendimize. Çünkü zaten evden dışarı çıkamıyorduk. En iyi hazırlanma dönemiydi bizim için. Çok iyi bir karardı. Ve iki bin yirminin yazında artık uçuşlar da açıldığı dönemde tamamen hazır bir şekilde biz de satışlarımıza başladık. Pandemi öncesinde neredeyse on beş yirmi olan yatırımcı ülke portföyümüzü pandemiden sonra bugünlere geldiğimizde yaklaşık elliye yakın farklı ülkelere satış yaptık.
Çok güzel.
Yani bunun içinde çok farklı ülkeler de var. Hiç pazarımız olmayan ülkeler de oldu. Zimbabwe, Yeni Zelanda gibi hiç beklemediğimiz pazarlardan bile, dünyanın o bir ucundan bile müşterilerimiz oldu. Bu konuda çok mutluyuz. Tabii.
Şeyi eklemek istiyorum ama çok güzel bir network'ünüz var, reklam ağınız var.
Evet.
Her yerde e, Grand Sapphire karşımıza çıkıyor.
Evet.
O konuda da başarılıyız bayağı.
Evet, yani o da tabii meyvelerini topluyoruz bu pandemi döneminde yaptığımız marketing departmanının geliştirilmesi ve bu faaliyetler. Artı tabii ki çözüm ortaklarımız da var. Onların da yardımlarıyla Grand Sapphire adı çok güzel yerlere geldi. Biz de bundan çok mutluyuz.